Evet arkadaşlar, güzel bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım yine. ÖSYM bu tarz soruları sever. <clears throat> Okuyalım. Bir dairenin çevresinin uzunluğun x değişkeni ile alanı da bu x'in bir fonksiyonu olan fx ile ifade ediliyor. Buna göre f2pi'nin değeri kaçtır? Arkadaşlar çemberin çevresini x demiş, x değişkeni olarak kabul etmiş soruda ve alanı da fx vermiş. Yani biz de burada arkadaşlar fonksiyonumuzun, yani fx fonksiyonumuzun fx fonksiyonunun kendisi vermemiş de bizim buradan işlem yaparak bulmamızı istemiş arkadaşlar. Yani fx fonksiyonu direkt kendisi verip 2pi yerine yazmamızı istememiş. İlk fx fonksiyonu bizim kendimizin bulmamız. Bunun için yardımcı elemanlar vermiş arkadaşlar burada. Bizim bilmemiz gereken nedir bu soruda? Çevresi nedir? Çemberin çevresi 2 pi r. Bunu biliyoruz. Alanı nedir arkadaşlar? Çemberin pi r kare. Öyle değil mi? Bunu kombinleyip arkadaşlar fx'i bulacağız. ÖSYM bizden bunu istiyor. Yani bu soruda bunu istiyor en azından. Yani arkadaşlar şöyle ben şuraya yazayım. Pi r kare sonucunu arkadaşlar 2 pi r'yi kullanarak, yani buna çarpma, bölme, üstel fonksiyon yaparak öyle bir hale getireceğim ki pi r kareyi elde edeceğim arkadaşlar. Yapalım. Burada bir r kare var. Gördüğünüz gibi burada bir r var arkadaşlar. Demek ki ben çünkü burayı x olarak kabul ediyorum. Komple burayı x. Çünkü burada soruda vermiş. Buraya x değişkeni. Alanı da fx olarak kabul edeceğiz. Şimdi, evet, pi r kareyi. Bunu arkadaşlar yani x'i karesini alırsam ben r kare elde ederim değil mi? Sıra sıra gidelim. Step by step diyorlar. 2 pi r'nin karesini alırsam ne olur arkadaşlar? 4 pi kare r kare elde etmiş olabilirim değil mi? Olur. Peki biz de ulaşmak istediğimiz şey pi r kare. Tamam, burada r kare bulduk. Burada bir tane pi var. Hatta bir taneden fazla pi var. Bir tane de pi kare çünkü. Bunları yok edeceğiz muhtemelen. Yani ben arkadaşlar buna bölü olarak 4 pi'yi eklesem ne olur? 4'ler birbirini götürdü. Pi'nin bir tanesi birbirini götürdü. Ne kaldı arkadaşlar yukarıda? Pi ile r kare kaldı. Yani 4 pi'ye bölersem pi r kare. Bakın ne oldu? Alanı istediğim sonucu elde etmiş oldum bazı işlemlerle. Ne yaptım? Bunu x olarak kabul ettim. Yani bunu da karesini aldım. Karesini aldık. Sonra ne yaptık arkadaşlar? 4 pi'ye böldük. Yani bizim fonksiyonumuz neymiş? Bizim bulduğumuz, bizim kendimize göre fonksiyonu bulduğumuz x kare bölü 4 pi yerine koyarsak söylediği değişkeni bu şartı sağlıyor arkadaşlar. Şu verdiği şartı sağlıyor. Siz daha farklı bir yoldan da bulabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Siz de diğer farklı yol, yani farklı işlemler yaparak bu sonuca ulaşabilirdiniz. Siz de yapın. Şimdi ne geliyor? 2 pi istemişti. Sorunun en basit kısmına geldik arkadaşlar. 2 pi yerine yazarsak burada 2pi'nin karesi bölü 4pi eşittir 4pi kare bölü 4pi'den o da eşittir pi çıktı. Yani cevabımız Denizli şıkkıymış arkadaşlar. Burada ödev olarak size iki tane bonus soru vereceğim arkadaşlar. Birincisi bu soru. Lütfen bu soruyu bu videoları izledikten sonra yapın. Diğer bir sorumuz da şu. İkisi ardışık bir soru. Sıkıntı değil. Bunların daha sonra çözümlerini diğer videolara bıraktım. Başarılar arkadaşlar.